Tamam sen yok, sıkıntı yok.
Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then OD'd. Life is just that dark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then OD'd. Life is just that dark. But life is just that bright. When the sunset shines, I seen the graphic rights. I'm back tonight.
İşaretini kaldırsana gülüm. Öylesin kral.
Bir de bu sıcak beni bunalttı yemin ediyorum ya. Elim ter ter oluyor. Moğolsa yapıştı elim ya.
Cidden böyle bir şey yok.
Ha?
Ben dedim böyle bir şey yok, çok sıcak.
Sıcaktan bunaldım yemin ediyorum ya.
Lan tek buram sıcak değil ya.
Moğols yapışıyor anasını satayım.
M4 istiyor musun Ahmet abi?
Hı?
M4.
Anlarım.
Ya.
Durdular.
Tek iş abi aldım.
Buldun adamı.
Abi canlarınıza bakın abi.
Kankam geçen gün sizin 4 numaraya aynı maçta düştük. Militer'de denk geldik. Bitirdim ama bittikten sonra ismini gördüm. Kusura bak. Yok ben de sık oyun bu ya. Vuracaksın tabii yani. Ha o motor kaçar. Vur vur vur. Tamam aldım onu. Aldım onu beyler. Sakin oldunuz.
Bu sıkıyor.
Abi adam lastiği patlattı ya.
Tekerimi niye patlatıyorsun ya?
Ya böyle bir şey yok ya.
Kastı beyler. Balkonluya geçiyorum. Hemen loot'a oturun ya.
Adam fena sıkıyor bu arada.
Ya Allah'ım.
Tekerimizi al. Tekerimizden neyse de Allah'ın seversen.
Canımızı al, tekerimizi alma. Değil mi abi?
Aynen.
Abi yolda mantara geçiyor. Aşağıda mantara geçiyor abi.
Hangi mantar lan? Şu altımızdaki mantar mı ama?
Ha, oraya geç abi, aracı göster onu.
Aa gördüm.
Adam şu bot.
Bot lan bu.
Değil abi Allah.
Bot bot.
Tabii bak. Erkek Ömer'den daha Kaptayından daha iyi mesela.
Abi atıyor.
Kanka çatı bak. Bayıyorum.
Bir HP. Gelsenize buraya. Çok iyi.
Geldim kanka yanına.
By one.
Bay one. Hadi hadi bak öleceğim mi ya?
Oo.
Ha, bu çocuğun
Abi 4 kişiler bu arada.
Bizde de.
4 kişiler mi? Biz kaç kişiyiz? Bak bakayım arabaya.
<laughs> Şimdi
Galiba
Bize kötü oyuncu demek istiyor abi.
buraya doğru gelin.
Abi.
baygın bir tane daha.
Bayman gerekirse bayacağım.
Yani öyle.
Çatıdaki duruyor mu hala?
Aracı bilmiyoruz değil mi?
Çattaki duruyor kanka.
Aynen.
Oğlum yumruk atmasana ya.
Ben atmıyorum ki abi sanıyorum.
Daha tutmaya gitti onu da çattaki vurabilir.
Kapı.
İstemiş abi.
Ben istedim kanka.
Çok iyi.
Baydım abi.
Çatıya cross koydum kaptan. Koştun oraya.
Geçtim kanka.
Adam merdivende kaldırıyor galiba. Tam oraya bir bomba. Uçtu o.
E, araba araçlı mı?
Rush kaptana doğru gelin.
Tamam.
Bomba dışarı düştü. Tamam git. Sorun yok kanka. Bekliyor.
Lan benzin bitti.
Çatıya low HP bu arada.
Çatıda mı hala adam?
Aynen aynen canı az.
Tam molotof atıyorum çatıya.
Kaptan oynama.
Çatı baygın kanka.
Tamam, evin içine bomba atıyorum. No problem.
Çok net düşürürsün.
Aynen dipodaya çok net alırsın kanka.
Geldiniz buraya.
Oynadın önden. Kit basıyor kanka.
Basıyor bir tane.
Kendi
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
helal.
Helal. Bu adam oyunu oynuyor ya.
Ahmet abi soru, en sevdiğin 10 PUBG YouTuber'ı. 1 ben, 2 Lost Spectre, 3 specter, 4 Rocco Gaming, 5 Ozzy Gaming,
Altı kaptan.
6 Ömer Ereğli.
6 Ömer Ergene,
Kaptan.
Ereğli değil mi abi?
7 X-Crash. Gözünün sağ olsun sürekli.
Oo. Tank geliyor.
Kanka bir tık hızlı gidersen.
Suriyeli kastı.
Aa bak
Abi bak.
durdular.
Canım az bu arada.
Tamam dur sen, dur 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 istiyorsan.
Bombala kanka.
Gelsenize beyler.
Lan.
Helal kanka.
Oynuyorum arkamda.
Aldın onu.
Bir HP adam, bir dakika.
Al kanka al kanka.
Oğlum tava bile atarsın abi. <laughs>
<laughs>
Gel abi, AVM var.
Tamam. Gelsenize bir araba doğru.
AVM'yi almıyor musun?
AVM mi var? Alayım.
Aynen kanka burada. Hmm. Burada değil bir yerinde. Kastı beyler.
Bin araca, bin bin bin, seri getir, seri getir aracı.
Gel hadi hadi.
Tepe kanka.
Kanka nereden çıkacağını biliyorsun.
Aa kanka önümüz.
Lan dur şurada istiyorsan, dur şurada.
Canı az, canı az, canı az.
Nasıl ya?
Önümüzde bir yerde biri.
Önümüz kayada kanka. Kayanın canı az. Kanka burada low HP. Sorun yok, onun canı az. 10 bin galiba.
Abi bitirmiyor sana. Abi adam beni bitiriyor.
Yerdeyken bitirdiği için tava attım ona da.
Havada mı attın tavayı?
Aynen.
Yaptım bir şey olmaz zaten maç sona geldi. Kayada iki tane pusuyormuş. Ben tek sandım ya. Birini baydım da ikincisi ya.
Sana mı attı bunları? Cıvak sana değil galiba. 2 vs 2'yiz.
Abi ikisi bir
Yerlerini biliyorsun adamların.
Şu hasar bakı var ya. Çok saçma.
olarak bilmiyorum da.
Kaptan bir baksana.
Yayın dışı gösterirdin ya.
Gördüğünü vur, affetme bu arada Cıvak.
Efendim?
Bu görürsen vur, affetme.
Gördün mü vur diyor.
Sonra adam hiç acıma.
Ha, tamam.
Adamlara bak ya, yerdeki adam bitiriyor. Böyle bir şey var mı ya?
Yapacak bir şey yok. Ama sana dönse belki alabilirdi belki. Ama ben vuracaktım her türlü.
Ya nasıl yani ya? Haydi.
Ay, MK tutmaz ama.
Dikkat et. Sollu aç istiyorsan sen. Hiç gösterme. Ben geleceğim solu bende.
Yavaş yavaş açılıyorum.
Bana bayağı sollu git. Bak, kayalık var bir tane onun arkasında bu arada.
Biliyorum biliyorum.
Kötü bomba.
Sen olmaz ya.
Oturdu bu arada bomba. Bayağı az canı.
Tamam, ben arkalayacağım onu şimdi.
Oğlum da nasıl akalayacaksın? Git sol. Görür mü seni oradan o? Öyle gidiyorsun da.
Çok gözükmüyor. Ama adamın orada olduğunu biliyorum.
Yılan Jiworks.
Ulan ben zaten Junos bayağı gitmiş soldu biliyor musun?
Ya bak adam bak adama nasıl koşuyor.
Tamam anladı. Arkasında var bir tane.
Bak senin aklanmaman lazım bu. Arkasındaki onun adamı oğlum. Düşmanı falan değil.
Biliyor. Diyorum. Tava atıyor ya.
Ben vuracağım adamı. Diğeri nerede?
Neyse.
Helal be.
Bir artı 15'i 16 var abi bunun.
17 artı.
Var var.
16 artı 4 dedim.
Artı 16.
Ne dedim 17 son 6'sı var.
Ben 16 dedim bu arada.
Helal olsun.